Merhaba Azra. Arkadaşlar Azra bebeklerini dışarıya çıkartmış. Evet, hadi gidelim. <laughs> Şöyle dönüyoruz. Bebekleri çok sıkılmış arkadaşlar. Azra da ne yaptı? Dışarıya çıkarttı bebeklerini, değil mi Azra? Gezmeye mi çıkarttı? Eğleniyor mu bebekleri? <laughs> Şuna bak arkadaşlar. Koymuş arabanın içine, çıkartıyor bebeklerini. Dikkatli iniyoruz. Evet. Çok dikkatli. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Eve mi götürüyoruz? Yeter mi bu kadar? Bu kadar dolaştırmak yeter mi? Tamam. Hadi gidelim bakalım. Uyudu mu acaba o bebeğin senin? Domates uyudu mu? Arkadaşlar kırmızı bebeğin ismini Büşra Naz domates taktı. Bazen patlıcan da diyor ama genelde domates. Hayır, sürmen lazım. Kaldırmayacaksın ki. Kaldırma, sür onları. Hadi bakalım. Ne oldu? Araba mı geliyor? Yok, gelmiyor hiçbir şey. Diğer taraftan gitti o. O diğer taraftan gitti. Hı hı. Hadi gel bakalım.
Yok,
Anneciğim bak araba yok arkada, hiçbir şey yok, gel. Yok, oradan da gelmiyor. Gelirse söylerim ben sana, tamam mı? Bak gelmiyor, aşağı gitti o. Buraya geldiğinde ben sana söyleyeceğim, tamam mı? Hadi bakalım.
Abi pis geliyor.
O bir ses geliyor. O ne Azra, o ne?
Babam takıyor.
Şimdi arkadaşlar bu bebekler uyumuş. Azra da burada. Azra, arkadaşlara ne diyoruz? Kanalımıza.
Kapanıyor.
Şimdi kapatıyoruz, sonra yine çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam, kapatmayalım, ne yapalım? Hiç kapatmak istemiyor ya. Gideceğiz mi? Nereye gideceğiz?
Evet.
<laughs> Tamam hadi. Evet.
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Gelmiyor anneciğim, yok bir şey. Yanlış alarm. Evet, sağımıza solumuza bakıyoruz. Hiçbir şey yok, geçebiliriz. Hadi bakalım.